Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir Galatasaray kariyeri videosuyla daha karşınızdayım. Kariyerimizin on ikinci bölümü. on ikinci bölümünde bugün sizlerle Bayer Leverkusen maçını yapacağız. Bir yarı finale kadar yükselmeye çalışacağız ve Süper Lig'deki maçlarımızı e, simüle edip transferler, iki tane transfer yapacağız. En azından kafamda öyle bir şey var. E, görüyorsunuz Bayer Leverkusen maçındaydık. Kadromuz yine bu şekilde olacak. E, klasik kadromuzu biliyorsunuz. Muslera'nın kaç haftası kalmış hemen isterseniz birlikte bakalım. Abraham çok iyi gelişiyor. Gerçekten çok potansiyelli bir forvet oyuncusu. Evet, dört haftası kalmış Muslera'nın. Bu bölümde iyileşir diye düşünüyorum herhalde Muslera. Evet, bu bölümde iyileşebilir. E, çünkü Muslera'ya şu anda ihtiyacımız var gerçekten. Milli takım kadro seçimini isterseniz birlikte yapalım. Gerçi biz sizlerle birlikte bunu yapmıştık. Pardon. Kadroyu tekrardan gönderelim. Evet. Ee, tamam. Tamam. Maçımıza geçelim. Basın, ama ondan önce basın toplantımızı yapalım. Evet. Bayer Leverkusen maçımız öncesinde basın toplantısına geldik. Maçın net favorisi siz sizsiniz. Bu durum değişebilir mi? Oyuncularım bunu kolaymış gibi gösterdi. Gerçekten çok kolaymış gibi gösterdi oyuncularım. Bir önceki galibiyetiniz rakibinizin moralini etkileyecek mi? Sayılara bakmak anlamsız. Oyuncularım harika. Oyuncularım gerçekten harikalar yarattı. Onlara e, özgüvenimiz, moralimiz çok yerinde. Onları tekrar koymaya geliyoruz. Son zamanlarda üst düzey performans sergilediniz. Takımınız böyle devam edebilir mi? Tabii ki. Diyelim ve maçımıza geçelim. Formalarımız bu şekilde ve iki takım da maça hazır olduğuna göre başarılar Galatasaray, başarılar Ultra Aslan. Yağmurlu bir havada Almanya'da çeyrek final karşılaşması. Bayer Leverkusen'in kimleri elediğini göstermedi. Evet. <laughs> Saçma. Gerçi en başta gösteriyordu diye hatırlıyorum. Ha, şimdi gösteriyor. Bayer Leverkusen kimleri elemiş? Ee, Kayla Cagliari elemiş derken zaten geçti. Ee, evet, takımımızı görüyorsunuz. Tammy Abraham. O da geçen geçen maç e, ilk kafa golünü atmıştı bizde. Henry Onyekuru, Jean Michel Seri, Lemina. Orta sahamız gerçekten çok güçlü. Hiroki Abe genç oyuncumuz. Saracchi, Marcao, Luyindama. Gerçekten ikisi de çok sağlam stoperler. Mariano sağ bekimiz. Uğurcan Çakır kalede. Türk Türk'ümüz, Türk kalecimiz Muslera'nın yokluğunda Mert de o kaleyi devraldı diyor, diyorum ve karşı tarafın on birde ekranlarda ve maça Volland'ın santrasıyla Ga- Bayer Leverkusen başladı. Gaz Başarılar Galatasaray. Yapın oğlum baskıyı. Yapın oğlum. Kaparsınız o topu. Sakin, sakin, sakin. Yemeyin golü. Sakin. Aferin Marcao. Riskli hareket. Bir şey olmaz. Marcao. Ver pasını şöyle. Oğlum top kapmayın. Top kaptırmayın. Heh, aferin Nurcan. Maçın başından riskli bir hareket geldi bizden. Daha dikkatli olmaya çalışalım çocuklar. Yuh, ne yaptı be bu adam? Şutu gördünüz mü? Gel bakalım Luyindama. Hop. Uğurcan. Ver pasını şimdi. Yürü oğlum. Ver pasını. Yürü abi. Yürü abi. Çek. Falcao. Ama ben Lemina'ya oynadım ya. He, Falcao kaptı. Falcao yürü. Falcao. He, güzel. Abraham oynamadın. Abi maçın başından kötü başladık. Bu kadar rahat olmayın çocuklar. Yenilmeyelim bu maç. Bu maçı daha farklı bir skorla alırsak dünya <laughs> tarihine yazılabiliriz yani. Şaka yapıyorum şaka. Kapın oğlum topu. Oğlum. Lan. Ne yapıyorsunuz? Uğurcan. Ne biçim hareketler yapıyorsunuz oğlum savunmada? Gol yedik. Gol yedik. Çok riskli paslar veriyorduk savunmada. Bundan sonra öyle yapmamamız lazım. Musa diye bir attı bize. Falcao. Oğlum maçın başından çok kötü başladık ya. Ne oluyor bugün? Ne oluyor bugün size? Heh, aferin. Çelo. Çelo. Yürü Çelo. Yürü Çelo. Yürü Çelo. Ver Çelo. Yürü Onye. Onyekuru yürü. Saracchi sen ne yapıyorsun burada Saracchi? Abi! Kaleci! Saracchi sen savunmaya döner misin? Oğlum yürüsene. Aa, manyak mıdır nedir? Oğlum dönsene savunmaya. Heh, seri. Bak hala buradasın. Oğlum bak atacağım seni. Allah Allah, manyak mıdır nedir ya? Heh.
Falcao yürü. Ver pasını. Lan. Oğlum bu maç çok kötü oynuyorsunuz ya. Bu kadar rahat olmayın. Rahat olmayın bu kadar. Tamam dört bir avantajınız var. Şu an dört iki oldu. Bak bir tane gol yedik zaten. Şu an ilk, ilk maçta değiliz. İlk maçta olsaydık sizin hepinizden formayı alırdım. Oğlum ben oraya mı attım? Falcao ya kaptan. Üf. Neden bu kadar kötü oynuyorsunuz? Seri. Heh. Aferin uzaklaştır. Oğlum çok kötü oynuyorsunuz ya. Bu ne biçim oynama şeklidir? Abraham, Tammy, Abraham, Tammy, Abraham, beş iki, beş iki, Tammy Abraham, beş iki yaptı. Toplam skor beş iki oldu, bir bir. bir bir. Seri burada gördü Abraham'ı. Abraham yerden köşeye çok sakin. Tammy Abraham. Genç oyuncumuza golü bul- buluyoruz. Konuşamıyorum heyecandan. Müthiş döndü ve golü ya- golü koydu Tammy Abraham. Hocamızı görüyorsunuz. Hocamızı görüyorsunuz. Çok sevinç. Lan Mert kafan <laughs> kafan yedek kulübesinden geçmiş lan. Aranguiz. Tutun oğlum Volland'ı. Bak Voland tehlikeli. Heh, Mariano. Yürü abi. Yürü abi. Orası senin yerin abi. Orası tam senlik abi. Yürü abi. Yürü. Abi. Grimaldo. Bu adamlar Grimaldo'yu nasıl almış ya? Bu adamların parası nasıl o kadar çok oluyor? Abraham senin yerin orası değil Abraham. Henry Onyekuru. Pilav üstü kuru Henry Onyekuru. He, pilav üstü kuru Henry Onyekuru. Abraham ve Oyn Abraham yerinde değildi. Abraham bir gol bir asist yaptı. Kanada geçti. Ta- yerinde değilken müthiş bir orta. Orada Abraham'ın olması gerekiyor diyecektim tam. Henry Onyekuru köşeye müthiş bir kafa vuruşu. Henry Onyekuru. Henry Onyekuru attı. Pilav üstü kuru Henry Onyekuru. Koydu Bayer Leverkusen'e altı iki. altı iki. Toplam skor altı iki oldu. Toplam farkı dörde çıkardık.
İkinci yarıda ben bir gençleri sokayım ya oyuna. Falcao Reis ölmüş, gömeni yok. Onun yerine hemen Erencan'ımızı alalım. Erencan oynasın. Taylan Antalyalı'yı da seri yerine alalım. Taylan da şans bulsun. Ve Yunus Akgün'ü de almak istiyorum oyuna. Hiroki çok bir şey yapamadı. İki, ilk yarıda. İkinci yarıda da Yunus da oynasın. Bu şekilde üç değişikliğimizi tamamlıyoruz. üç tane genç aldık. Abraham. Lemina. Yürü oğlum. Yunus. Yunus çek. Yunus git. Heh, dur biraz. Çok riskli paslar vermeyin. Ama verseniz ne olur ya. beş tane yememiz lazım ya. Yürü Marcao. O kadar da abartmayalım bence. Heh, iyi faul kazandık. Luyindama. Ver oğlum. Marcao. Ver. Çelo. Ver pasını. Henry Onyekuru. Oğlum nereye açıyorsun lan ortayı? Oğlum içeri atsana. Lemina. Yunus. Hoppala. Abraham anam. Ne yapıyorsunuz lan? Aranguiz. Tavin. Kapın oğlum topu. Oo, çok güzel pas attı. Offside. Bu adamlar ilk maçta da böyleydi. Sürekli savunma arkasına uzun oynuyorlar Diaby'ye. Musa Diaby'ye. Şu an buradan elenmem için beş tane yemem lazım. O yüzden rahat olun. Erencan çek. Yürü. Ulan. Heh, aferin Erencan. Gençler biraz şans bulsun. Gerçi yedek kadromuzda şans buluyorlar ama olsun. Daylan. Daylan'ın Antalyalı. Tavin. Havertz. Marcao. Tayla, Daylan. Hadi be. Abraham bir gol bir asist oynuyor şu anda. Lan hoca faul. Hoca faul vermedi ya. Hoca net faulümüzü verdi. Vermedi. Bu arada hakem konusu açılmışken dünkü Karagümrük Galatasaray maçında yenildik ama şu şikeci hoca yüzünden yenildik. Ya yüz üç dakika bir maç oynatılır mı? Artı sekiz vermişsin. N- niye yüz üç dakika maç oynatıyorsun? Yunus yürü oğlum. Yunus yürü. Ver. Lemina. Erencan. Hadi be. Erencan'la yanlış yere döndük ya. Ha. Lemina sen nesin ya? Sen canavar mısın ya? Daylan. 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 Hoca penaltı. Hocam penaltı. Hoca bir git ya. Sen de şikeci çıktın ya.
Aferin oynama. Hiçbir şey yok. Kalk. Yunus yürü. Yunus yürü. Yunus. Yunus. Daylan. Adamların kalecisinin ismi neymiş be? Radecezeşi gibi bir şeydi galiba. Erencan. Vur oğlum kafayı. Hadi be, Marcao'ya niye götürüyorsun? Erencan'a attım ben. Yunus. Erencan. Erencan niye dönmüyorsun Erencan? Çok güzel müdahale. Adamların içinden geçtik ya. Gerçekten içinden geçtik ya. Elimde olsa şu genç orta sahaları da oynatırdım da. Olmadı. O genç orta sahaları şey almamışız Gökay'la Abdülsamet'i. Erencan Yardımcı. Genç oyuncumuzla golü buluyoruz. Erencan burada Henry Onyekuru kaleciyle karşı karşıya kaldı. Bilerek geriye verdi. Ge- genç kardeşine golünü yazdırdı. Erencan takımdaki ilk golü. Genç oyuncunun, on dokuz yaşındaki oyuncunun takımdaki ilk golü. Henry Onyekuru abisi çok büyük bir kıyak geçti Erencan'a ve Erencan bu kıyağı değerlendirdi. Ta- takımdaki ve Avrupa Ligi'ndeki ilk golü. yedi iki. İnanılmaz bir fark. İnanılmaz bir fark. Beni ya, be, bu turu geçmek için altı tane gol atman lazım da seksen, dakika olmuş seksen sekiz, dakika olmuş doksan. Neresine atıyorsun Bayern? Neresine atıyorsun Leverkusen? Böyle koyarlar işte. Bizim gibisini görmedin değil mi sen hayatında? Böyle koyarlar işte. Hadi be. Biraz fanteziye girdik. Ve ve Galatasaray'ımız, aslanımız fi- yarı finalde. Aslanımız yarı finalde. Tebrik tebrik ediyorlar birbirini iki hoca da. Henry Onyekuru görüntüde, Erencan burada bir bak. Sürekli maç sonrasında böyle bug'a giriyor oyun. Neyse. İşte takımımızı görüyorsunuz. Yarı finaldeyiz. Yarı finaldeyiz. En son bu bin dokuz yüz doksan dokuz iki bin senesinde alınan Avrupa Kupası'nı iki bin on dokuz iki bin yirmide de müzemize götürmek istiyoruz. Maç sonu röportajına gidelim hemen. Bu arada rakibimiz Mönchengladbach olmuş arkadaşlar. Onu da e, şeyini hemen buradan vereyim. Falcao formunu sürdürüyoruz. Bugünkü performansından ne kadar memnunsunuz?
Bu ivmeyi korumalı, tüm övgü hakkıdır diyemeyeceğim çünkü iyi, e, o kadar da iyi oynayamadı. Bayern Leverkusen bu galibiyet oyuncularımızın motivasyonunu nasıl etkiler? Hazırız. Gerçekten hazırız. Mönchengladbach'ı ezmeye hazırız. Bugünkü maç farklı bir şekilde sonuçlanabilir miydi? Ee, bunu seçelim. Önümüzdeki maça odaklanma zamanı. Ve Süper Lig maçlarına geçelim. Arkadaşlar e, videonun son dakikalarında iki tane transfer yapmak istiyorum. E, Adam Holzek'le e, Karim Adeyemi'yi almayı düşünüyorum. Hemen Karim Adeyemi'ye gidelim isterseniz. Evet, fiyatını falan bilmiyoruz ama ben bunu araştırmıştım. Bun, bunun için ben Karim Adeyemi için bir e, bir buçuk milyon euro vermeyi deneyeceğim. Kovmazlar inşallah. Haydi oğlum. Heh, iyi. Bir buçuk milyon euroya Karim Adeyemi ile anlaştık. Hoş geldin Adeyemi. He pardon. Adam Alcek kiradaymış. Ee, Thiago Almada'yı alalım. Bu kaç lira? on iki. Bu da çok pahalı. Oho. Bu adam kaç lira? bir altı yüz. Tamam. Marcos Antonio'ya ya yeter. Bunu biraz antrenman yaptırıp halledebiliriz. Marcos Antonio'ya geldik. bir altı yüz değeri var görüyorsunuz. Hemen ben değerinden şöyle bir altı yüz değil de bir dokuz yüz vereyim. Ya da kovarlar ya. iki milyon yüz. iki milyon yüz. Ne dersin Shakhtar? Evet, anlaşıyoruz. Hoş geldin Marcos Antonio. Ve gördüğünüz gibi Karim Adeyemi ile Marcos Antonio'yu da takımımıza kattık. Ge- geç buraları. Geç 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 geç. Heh. Tamam. Ee, onlar da sezon sonunda takımımıza katılacaklar. Hemen Trabzon maçını yapalım. Biz şu an puan farkını açmamışız. Beşiktaş yenerse bizim önümüze geçiyor. Burada ana kadroyla çıkmayacağım. Yedek kadroda e, şöyle değişiklikler yapacağım. Ömer Bayram buraya gelsin. Eren Can oradan çıksın. Oraya da Jean Michel Seri gelsin. Tamam. Bu kadar yeter. Hemen Trabzon maçına geçelim. iki bir aldık. Onlardan Sörloth, bizden de Seri ve Andone attı. Harikasınız çocuklar. Bir bir, bir berabere kaldık. Ee, Aytemiz Alanyaspor'la ligdeki sıralamamızı göremiyoruz. Ee, evet. Bu maça kadar geldik. Mönchengladbach maçına. Hemen şuraya kadar gelelim.
Ve e, bu bölümümüzün bu bölümümüzün sonuna gelmiş bulunuyoruz. E, aşağıdaki kırmızı butondan e, aramıza katılmayı, like atmayı ve e, şu aşağıdaki çan butonuna basarak da e, bütün videolarımızdan haberdar olmayı unutmayın. E, bu umarım bu videoda sizi eğlendirebilmişimdir. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın Arda Kepceoglu ailesi.